İstanbul Beyoğlu'nda bir adam eski eşiyle tartıştı, kendini vurdu. Polise maskeli saldırganlar beni vurdu dedi. Aslında kendi kendini vurmuştu. Yalanı güvenlik kameralarının incelenmesiyle ortaya çıktı.
Gece yarısı e, silahları duyduk.
Korkunç ses duydum.
Eski eşiyle tartıştı, önce moteli kurşunladı, sonra da kendini vurdu. Polislere de saldırıya uğradım dedi. Yalanının ortaya çıkması uzun sürmedi. Ayrılmışlardı ancak telefonda yine sesler yükseldi.
Genç adam eski eşiyle tartıştı. Akşam saatlerinde ise eski eşinin Beyoğlu'nda oturduğu sokağa geldi. Silahlıydı. Silahını çıkardı ve ateş etmeye başladı.
Bütün mahalle ayağa kalktı.
Ateş ettiği motelde eski eşi yoktu ama kurşunladığı odada başka bir kadın kalıyordu.
Çok korktum. Sadece öyle kulaklarımı yani kapattım. Ayakta olsaydım yani direkt bana geliyordu.
Ekipler saldırganı her yerde ararken polise bir ihbar gitti. Bacağından ve elinden yaralanan biri var diye. İfadesinde ise maskeli biri beni vurdu dedi. Saldırganı bulmak için çalışma başlatıldı.
Polis güvenlik kameralarından bacağından yaralanan kişiyi vurduğu iddia edilen maskeli saldırganların kimliğini belirleyecekti. Ancak sokakta güvenlik kamerası yoktu. Ekiplerin yerdeki kan izleri dikkatini çekti ve oradan iz sürmeye başladılar.
O izler saldırıya uğradığını iddia eden adamın evine kadar uzandı. Polis silahları ve uyuşturucuyu buldu. Bir kez daha ifadesi alındı. Eşiyle tartıştığı için sinirlendiğini, kendi kendine vurduğunu itiraf etti. Üstündeki mont da polisin dikkatinden kaçmadı. Motel kurşunlanmasında saldırgan giydiği monttan yakayı ele verdi.